Dallarımın çok alçak olması, bütün dalların yere yakın olması, bahçemin de orta halli baskın fındığın olması, domuzun, yabani hayvanların maalesef iştahını kabartıyor. O yüzden tam sınırlarda saçkılı, domuz kovucu, hatta bazı bidonlara da mazot koyarak önlem aldım. 30 gün süreyle takip edip hayvan buralara girer mi girmez mi, ne durumda olur, nasıl bir başarı olur bakıp kontrol edeceğim. Yeni bulduğum çift yönlü domuz kovma sistemimiz. Bu bölgede 11 tane domuz var. 2 tane anne, 1 tane baba, 8 tane de yavru. Bilindik. Alani gündüz bile bahçelerde gezip bahçeye zarar vermeye devam ediyorlar. Fındıklarımızın maalesef düşmanlarından biri de kurttu, küftü, filiz güvesiydi, filiz uç kurduydu derken yabani hayvan domuza kadar süreç ilerledi. İnşallah bu önlemler hasadımızın biraz daha verimli olmasını, kaybımızın biraz daha az olmasını sağlar. Hepinize hayırlı günler.